Bu köy Dumluca köyü.
Ha, Dumluca köyü bu maden sahasının arkasından çok zor yollardan geçip geldik.
1100 1100 1120 metre.
Bir tane bir yerde de korku atlattık. Uğur hocamın cesaretiyle geçtik maşallah.
6-7 tane
Ve nihayet 3 ardıç türünde bir arada gördük.
O yağlı ardıç.
Boylu ardıç, yağ ardıç ve Oxycedrus diken ardıcı. Katran ardıcı da denir.
Alan zaten ağırlıklı olarak yağ ardıcından oluşuyor.
Ağırlıklı ardıç. Karşı taraf tamamen hemen hemen ardıç.
Aynı.
Bu Dumluca köyünün etrafı.
Ama boylu ardıç bir tane gördük. Belki vardır içerilerde yine tek tük.
Var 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 hocam var.
Evet.
Boylu ardıç da çok. Ama ilk defa bir
Ama güzel bir yer. 3 ardıçı görmek açısından değil mi?
Egzersiz tek tek
Bu alanın yoğunluğu yağ.
Uğur hocam bak karşı aşağı etekler de sanki boylu ardıç daha çok gibi.
Efendim.
Rengine bakarak söylüyorum yani. Şu karşı kalkere benziyor. Belki boylu ardıç orada daha fazla olabilir. Her neyse yani neticede sağda
Bak sen hanım ellerinden var yine burada.
Lonicera, evet. Bak oraya ta şeyin üzerine çıkmış.
Bak ardıcın üzerine dolanmış.
Ardıcın üzerine çıkar bunlar sarılıcıdır.
Evet.
Etruska herhalde.
Evet genelde o. Etruska doğru. Lonicera Etruska.
Birleşik gibi değil mi yaprakları?
Evet. Yapraklarını mı diyor?
Evet. Bak araba basması olsa daha zevkli oluyor değil mi? Senin arabanın yok abi.
Evet.
Bana fark etti tabii. Ardışlar arabayı çizmesin diye ardışın üstüne ben böyle yaptım.
Bunlar boylu ardıç. Çekirdekleri 4-5 tane iç çekirdeği var.
Ben 5 ya da 6 saydım büyük ihtimalle.
Evet ben de saydım.
Sonra bir şey olmadı. Sonra ben temizledim şeyleri.
Evet burada kapatıyorum.
Oxycedrusları bacağım.
Hadi bak.